Kuş gözlem arazilerine devam ediyoruz. İlkbahar göçünü izlemek için bu sefer Antalya'nın doğusuna, Denizkent'e gidiyoruz.
Sometimes things happen beyond your control, as if they have a life of their own. The choices you make, what appears to be right, seems you just have no say. As if you're a witness to your own mistakes, it's easy to play along. After you see what the choices came to be, like a storm that's passed on. Oh, the brain down the drain. Oh, the fuse, the abuse. Oh, please, storm fell trees. Oh, the fight over who's right. Trying to remember all the shit that went down. I don't know what your intention was. Like trying to memorize the Bible backwards to the start and reciting it from the heart upside down. Oh, please, on your knees, amend what you defend. I'm right, therefore I fight. You're wrong, this fight is lifelong.
İlkbahar kuş gözlem arazilerine devam ediyoruz. Şimdi Denizkent'teyiz. Akşam buraya geldik. E, sabahın erken saatlerinde uyandık ve Manavgat arazisini gerçekleştireceğiz. E, hava hafta içinde bayağı soğuk ve rüzgarlıydı. Belki bazı ender türleri Manavgat'a getirmiş olabilir. E, buradan Çenger ve Manavgat çayının döküldüğü yerlere gideceğiz. Yarın ise Denizkent çevresinde gözlemlerimizi yapıyoruz. Bugün e, buraya Denizkent'e yeni açılmış bir kamp alanındaydık. Mokamp'ta. Bizim için iyi bir e, kamp alanı oldu. Çünkü biz her sene Denizkent'e gelip burada gözlem yapmayı seviyoruz. E, büyük ihtimal her yıl burada konaklayacağız. Kamp alanında sadece bizler kuş gözlemciler var şu an. E, toplamda beş kişiyiz. E, ama gün içerisinde günübirlik diğer arkadaşlar da yanımıza gelecekler.
Çadırı kurduğumuz yerin etrafında bile birçok kuş var. Şimdi mesela bir tane ibibik geçti ve dala kondu. O iki taneler hem de. Evet, kamp alanımızın çevresinde de e, birçok kuş var. Mesela kara kulaklı kuyruk kakanlar var dalların üzerinde duran ve halkalı e, sinek kapanlar da gelmiş birkaç tane. Çoğu kuş şu an e, yorgun ve bitkin gözüküyor. E, yoğun bir şekilde beslenme yapıyorlar. Kuyruk kakana yaklaşabiliriz belki. Evet, halkalı sinek kapanla kuyruk kakan kavga ediyor.
Nehir ağzına o zaman dönerken bir şey yapabilirsin. Nehir ağzını tarayıp dönebilirsin.
Kamp alanımızda tepeli guguk bile var. İki tane birey şimdi geldi. Çok güzel fotoğraflarını çekme şansını elde ettik. Etrafımızda dolaşıyorlar sürekli. Bak, sesi geliyor. Evet, şimdi karşınızda özel tasarım kuş çağırma aparatımız. Bununla kuşların nerede olduğunu tespit edip ona göre gidiyoruz. Evet. Şurada var mı? Seracıların çevreye ne kadar duyarlı olduğunu görüyoruz. Her yer naylon.
Burada küçük bir sulak alan kaldı. Ama yakında bu alanda yok olup gidecek. Küçük akbalıkçılar var. Etrafı ne kadar temiz tuttuklarına bakın. Bu alan koruma alanı ama buranın yer sahipleri sadece burayı ekebiliyorlar. Hiçbir inşaat yapamıyorlar. Ama gelip şuranın pisliğiyle ilgili hiçbir kurum ceza vesaire hiçbir şey kesemiyor bunlara. Ayakkabılarını atmışlar, naylonlarını atmışlar, benzin bidonları atmışlar. Her şey var yani şurada. Mutlaka koltuk takımı da vardır. Evet, biraz önce söylemiştim koltuk takımsız hiçbir doğal alanı olmadığını. Evet, buraya da koltuk takımını atmışlar. Lastik atmışlar. Ve çuvallara tuğla molozlarını buraya bırakıp gitmişler. Eskiden bu sulak alanın içerisinde küçük akbalıkçılar olurdu. Küçücük bir alandı. Artık hiçbir canlı yaşamıyordur zaten onun içerisinde. Sizlere çok ilginç bir şey göstereceğim şimdi. Çok ender görülen bir kuş türü değil. Çok güzel bir çiçek de değil. Ama hiç anlam veremediğim bir şey. Burada, şurada görüyorsunuz küçücük bir e, su var. Normalde buraların her yeri suydu. Burası bir sulaktı yani. Sulak alan sayılmaz ama burada hep su olurdu ve yelvelerden tutun kervan çulluklarına kadar buraya gelirdi. Burada küçücük böyle bir alan kalmış su için. Ve bu alana e, pompa koyup o biraz önce gördüğümüz E, seraları suluyorlar. Yani şu kadar suyla suyu da yok etmenin anlamı ne? Bilemiyorum. Buradaki son alan, son sulak alan da burası. Yani burası da yakında yok olacak. İçinde kaplumbağa ve kurbağalar var ama içi zaten oldukça pis. Bütün çöpler var. Yani bu sudan aslında besleseler ne olacak o seradaki meyveleri bilemiyorum. Üzücü gerçekten. Bu, bu tür şeyleri gördükçe içimiz yanıyor. Çünkü buralar hep bizim mirasımız aslında. Bu ülkenin değerleri buralar. Burada yaşayan canlılar. Ama giderek çöplüğe çevrilmesi, giderek yok olması çok canımızı sıkıyor. Umarım gelecek nesiller, şimdiki gençler burada yaşayan kuşları, canlıları bilebilir, unutmazlar. Burası kumluk bir habitattı. Buraya da sera yapmışlar. Normalde burası doğal koruma alanı. Yani bu alana hiçbir şekilde yapılaşma yapamıyor yer sahipleri. Yani burası Manavgat Çayı'nın döküldüğü bir alan. Aslında nasıl bir birilerine ait oluyor onu da bilmiyorum ama buraya hiçbir şekilde yapılaşma yapamamalarına rağmen buraya ekip biçebiliyorlar. Ama bu sefer de normal olan habitatı bozup dümdüz ediyorlar. Yani buraya yapılaşma yapmakla bu halde kullanmak arasındaki farkı e, anlamıyorum. Bu taraf seraları görüyorsunuz. Bu tarafta gerçek habitatın olduğu nokta. E, sonuçta tamamen bozulmuş bir yapıya dönüşüyor. Buranın artık doğa koruma alanı olarak e, sayılmasının da pek bir anlamı kalmıyor böylece. Ondan sonra da zaten buraya yapılaşma izni çıktığı zaman da buranın işte çöplük içinde olduğunu, hiçbir canlının yaşamadığını söyleyerek e, çimle, çimden bir park veya bir otel dikebiliyorlar. Diğer ekip kır baykuşu görmüş şimdi. Onun olduğu yere doğru gidiyoruz. Kır baykuşu da göç eden bir baykuş türü. Her sene bu mevkilere geliyor. Bakalım yakalayabilirsek biz de fotoğraflama şansı elde edeceğiz.
Kırbaykuşu tam ilerideki çalının içinde. Görmek gerçekten zor. İleriden teleskopla yerini tespit ettiler. Şimdi yavaş yavaş yaklaşıyoruz bakalım.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Suyun birikmesiyle burada bir sulak alan oluşmuş. Ee, sürekliliği olmayan bir alan. Ama bütün kum kuşları buraya sığınmış. Dövüşken kuşlardan tutun küçük kum kuşuna, yeşil bacak hepsi buradaydı. Biz de kamuflaja yatalım diye sabah altıda geldik. Dün e, belirlediğim bir adacık tarzında bir yer vardı. Oraya yürümek istedim. Ancak orası epey bir balçıkmış. Neredeyse batıyordum. E, bütün çizme neredeyse şeye girdi. Son anda çıktım. Daha sonra ileride daha küçük bir alana yattım. Ama avantaj sağladı küçük alan. Bütün kum kuşlarını daha yakından çekebildim. Şimdi arabaya gidiyorum. Oğuz abiyle beraber kamp alanımıza döneceğiz.
Choices you make, what appears to be right, seems you just have no say. As if you're a witness to your own mistakes, it's easy to play along. After you see what the choices came to be, like a storm that's passed on. Oh, the brain down the drain. Oh, the fuse, the abuse. Oh, please, storm fell trees. Oh, the fight over who's right. Trying to remember all the shit that went down. I don't know what your intention was.